Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere kıskandırma işlemini anlatıyorum. Eğer ki birini kıskandırmak istiyorsanız, kendinize imrendirmek istiyorsanız bu hazırladığımız vekfi yanınızda taşımanız yeterlidir. Şimdi burada nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte bütün sıkıntı, problemin ortadan kalktığını, herkesin sizin kıskandığını göreceksinizdir değerli kardeşlerim. Aynı zamanda ücretsiz yıldızlama bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalında beni takip etmek, beni takip edip sorunuzu sorduğunuzda herkese ücretsiz yıldızlama bakımını yapıyorum. Bizi takip edin, sorularınızı sorun. Evet değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere saç büyüsünü anlatacağım. Saç büyüsü, sizin saçınızı alıp da herhangi bir büyü yapan biri varsa bu büyüyü bozmak için bir işlemdir bu. Birçok işlemde kullanılır saç büyüsü. Şimdi bu hazırladığımız kağıdın öncelikle üzerine çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve her şey yoluna girdiğini zamanla göreceksinizdir. Tek yapmanız gereken bizi Ercüment Hocam Instagram kanalında takip etmek ve sorularını sormak. Aynı zamanda ücretsiz yıldızlama bakımı için de Ercüment Hocam kanalından bizlere yazabilirsiniz. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız bu işlemi hazırlıyorum. Kendine engel olamayan tüm kardeşlerim bu yazdığım yazıyı üzerine adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyor. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere gömün. 20-25 gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar.